Öyle üzgün durmayın Ramiz Bey. İlk defa gelmiyorsunuz buraya.
Ramiz Bey, sizinle tanışmak yemin ediyorum bir şeref.
Bu şerefi neye borçluyuz Amir Bey?
Bir şey yok. Bir şey yok, merak etmeyin. Arkadaşlar epeydir haber gönderiyorlar. Bu civarda yine çalışmaya başladı diye.
Bir çalışma yaptığımız yok Amir Bey. Biz unumuzu eleyip eleğimizi duvara astık çoktan, çok şükür.
Tabii canım. Tabii. Ama koca Ramiz Efendi. Dayı diyebilir miyim ben de? Ayıp olur mu?
Siz devletin bir neferisiniz Amir Bey. Ne yapsanız ayıp olmaz.
Arkadaşlar size içecek bir şey ikram ettiler mi? Saygıda kusur ettiler mi? Dayı?
Biz ne yaptık ki Amir Bey saygıda kusur etsinler?
Ama şimdi yapmayın siz de dayı. Demindir inceliyorum. otuz yıl tamamı hapiste geçmiş. Ee, siz de bir şey yapmış olmalısınız şimdi değil mi?
Otuz yıl hapis. Otuz yıl. Ne yaptıysak ödemiş olmalıyız Amir Bey, değil mi?
Ama bakın, dimdik. Maşallah ayaktasınız da.
Daha ayağa kalkmadık Amir Bey. Oturuyoruz.
Daha da ayağa kalkamazsın artık dayı.
Suçumuz neymiş Amir Bey?
Anlamadın mı suçunu? Dayı. Godomanlar yok. Gazeteciler yok. Geliyoruz diye seni uyaran kimse yok. Ufak bir karakola alacaklar seni. İki yıldızlı bir memur sorgulayacak. Hakaret edecek. Küfredecek. Aşağılayacak. Sonra bu gözlüğünü alıp böyle bükerek kırıp atacak. Neymiş suçun Ramiz Efendi? Birileri vadesi bitti demiş. Suçun o.